Arkadaşlar. Bir süre aynı konular üzerinden gidelim, sonra karar verelim. Bugün cumartesi, izlenme oranı yüksek olur genelde, özellikle gece. O yüzden Almanca ve yeni bir dil üzerinde gidelim. Sonra aslında yanımda küçük küçük hikayelerden var ama yani biraz tek şey taktik değiştirme kararı aldım arkadaşlar. Şimdi önce yeni dil videosunu yapalım. Bu ünlü videonun aslında kopyasını yeniden yayınlamayı düşündüm ama silmişim ya. Çok kötü oldu gerçekten. Ama muhtemelen onun kadar izlenmeyecekti. Tabii daha fazla da izlenebilirdi. Bu Boğaziçi diploması videosunda olduğu gibi, neyse. Tek amaç izlenmek değil zaten. O yüzden yeni dil bir dil izlem <laughs> yeni bir dil öğrenmenin formüllerini tekrar ediyorum arkadaşlar. Benzeri bir video da yapmıştık. Birincisi, elinizde sürekli kalem kağıt olacak. İşte böyle mümkünse yanınızda defter, kitap taşıyacaksınız. Kitaptan çalışmanızı tavsiye ederim ama internetten bir şey çalışıyorsanız mesela Wikipedia güzel örnek, çünkü tek bir düğmede dil değiştiriyorsunuz ya. Evet, Wikipedia çok faydalı olabilir yani özellikle Almanca konusunda, çünkü Almanca ile bağlantılı bir sürü dil var orada. Wikipedia'da işte Low German'a yakın olduğu düşünülen Batı Frisian falan gibi diller de var arkadaşlar. Ama şu an yeni dil bir dil videosu yapıyoruz ya, o yüzden Almancadan bu kadar bahsetsem yeter. Bir de Avrupa'da zaten genel olarak sizin öğrenmek istediğin diller iki gruba ayrılıyor. Anladığım kadarıyla Türkiye'de şu an Slav dili öğrenmek isteyen yok. Eskiden Rusça öğrenmek isteyen vardı tek tük savaştan önce falan. Şu an Rusya'nın imajı çökünce kimse Slav dili de öğrenmek istemiyor, onu anladım. Şimdi her iki gruptan birer tane öğrenseniz çorap söküğü gibi gelir. Zaten çoğunuz İngilizce biliyorsunuz. Size İspanyolcayı tavsiye ederim arkadaşlar. Benim yanımda şu anda da İspanyolca kitap var. Normalde İspanyolca öğretiyorum denilen kitaptan dün biraz okudum Pablo Picasso ile ilgili. Ya okunuşu, her şeyi kolay İspanyolcanın. Çok mantığı Türkçe'ye çok benziyor. Sadece cümle dizilimi Türkçe'ye benzemiyor. Onu da İngilizceden falan çözersiniz arkadaşlar. Gerçekten İngilizce ve Türkçe bilen biri için İspanyolca öğrenmek aşırı kolay yani. Bak, her ikisini bilen için aşırı kolay. You should have no concern yani. You will learn Spanish as soon as possible. Evet arkadaşlar, İspanyolca derslerini hızlandırmayı planlıyorum. Ama İtalyanca ve Fransızca da kaynak daha çok. Biraz onları öğrenseniz. Zaten fiiller hep aynı. Ben size daha çok onlardan öğretebilirim o yüzden bu süreçte. Ta ki İspanyolca kaynak sayısını artırana kadar. Ama bu üç dili kesin öğretiyorum yani, o garanti.
İşte İngilizce yerine de Hollandaca olmak üzere 5 dil üzerinden gidiyoruz. Yani İngilizce herkes biliyor, onu fark ettim. Ya daha doğrusu İngilizce ile ilgili çok video yaptık yani burada siz gidip sayfada bulabilirsiniz o videoları. Ya düğmeye tıklayıp en çok izlenenler demeniz lazım. Sayfada en çok izlenen bu 200 bin, 100 bin, 200 bin arası videolar genelde İngilizce ile ilgili. 50 bin diyelim. 50 bin ile 200 bin arasındaki videolar hep İngilizce ile ilgili arkadaşlar. Yani orada Thesaurus'tan şuradan buradan milyon tane yöntem öğrettik. Burada biraz daha marjinal dilleri öğretmek istiyorum. Bu 5 dille gidip sonra da daha marjinal dilleri ortaya atacağız. Mesela ben o Arnavutça kitabı çok beğendim yani. Arnavutça gibi diller bana daha cazip geliyor. Hem benim için de çok iyi oluyor. Hem ben öğreniyorum hem siz öğreniyorsunuz. Bir de bu dillerde kaynak yok fazla. İşte Speaking Club olayını söylemiştim tabi. Mesela Arnavutça Speaking Club kurmanız zor olabilir. Artık Arnavut öğrenciler Türkiye'ye gelmiyorlar da. Yani çoğu dilde zor yani İngilizce'de de zor olabilir. Ama yine de zoru başarabilirsiniz. Speaking Club kurun, yerel, bölgesel. Ben o konuda size yardımcı olacağım büyük şehirlerdeki insanlara. İşte İzmir, Eskişehir, Balıkesir. Böyle büyük şehirlerin çoğunda Speaking Club konusunda size yardımcı olacağım. Zaten İstanbul'a özel kurduk bir tane de. Ben tabi Ekim'de İstanbul'daydım. Yani bu hava koşullarında bugün hava çok güzel mesela. İyimser olmak lazım. Evet arkadaşlar, yeni bir dil öğrenmenin en mükemmel yöntemi videosunun burada sonuna geldik. Bir tane de hızlıca Almanca video yapayım. İzleyen herkese teşekkür ederim. Bu iki konu üzerinden devam edelim. Sonra bakalım zaman ne geçecek. İyi günler. Yani yurt dışındaki tüm Türklere selam gönderiyorum. Evet, Amerika, Avrupa, Asya. İyi günler. Have a nice day. Bye.